İlk iki rekatta okunan ayetler, süreler, üçüncü ve dördüncü rekatta da aynen okunursa namaza bir zarar verir mi? Dört rekatlı sünnet namazlarda her iki rekat müstakil kabul edildiğinden birinci ve ikinci rekatta okunan süreleri üçüncü ve dördüncü rekatta da okumak namaza bir zarar vermez. Bu durum namaza zarar vermediği gibi mekruh da değildir. Ancak bilenlerin başka ayet, sure okuması daha doğru olur.